Afrika'nın kalbinde, Nil Nehri'nin hayat verdiği bereketli topraklarda genç bir ulus yükseliyor, Güney Sudan. Yıllar süren mücadelelerin ardından bağımsızlığına kavuşan bu topraklar, keşfedilmeyi bekleyen gizli hazinelerle dolu. Tarihin derinliklerinden yükselen antik kalıntılar, vahşi yaşamın tüm ihtişamıyla sergilendiği milli parklar, Nil Nehri'nin dingin sularında yankılanan yaşam ezgileri. Güney Sudan sizi büyüleyici bir yolculuğa davet ediyor. Bu filmde Güney Sudan'ın eşsiz güzelliklerini ve kültürel zenginliklerini keşfetmek için bir yolculuğa çıkacağız. Hazırlanın, çünkü Afrika'nın en yeni ülkesi size unutamayacağınız bir deneyim sunacak. İşte Güney Sudan'da mutlaka görmeniz gereken on tarihi ve turistik yer. Yolculuğumuz Güney Sudan'ın hareketli başkenti Juba'da başlıyor. Nil Nehri'nin kıyısında yer alan bu canlı şehir, ülkenin siyasi ve kültürel merkezi. Burada, Güney Sudan'ın çalkantılı geçmişine tanıklık eden ve umut dolu geleceğine ışık tutan yapıları keşfedeceğiz. Juba Katedrali, şehrin silüetinde yükselen beyaz ihtişamıyla dikkat çekiyor. Bu görkemli yapı, Güney Sudan halkının sarsılmaz inancının ve birlik ruhunun simgesi. Katedralin içinde duvarları süsleyen rengarenk vitraylar, ziyaretçileri manevi bir yolculuğa çıkarıyor. Juba Ulusal Müzesi ise Güney Sudan'ın zengin tarihini ve kültürel mirasını gözler önüne seriyor. Geleneksel el sanatlarından arkeolojik eserlere uzanan geniş bir koleksiyona ev sahipliği yapan müze, ziyaretçilerine Güney Sudan'ın kültürel çeşitliliğini keşfetme fırsatı sunuyor. Juba'nın sokaklarında dolaşırken şehrin enerjik atmosferini hissedeceksiniz. Sokak satıcılarının tezgahlarında rengarenk kumaşlar, el yapımı takılar ve yöresel lezzetler göze çarpıyor. Juba, ziyaretçilerine hem otantik bir Afrika deneyimi hem de modern bir şehir hayatı sunuyor. Juba'nın hareketli atmosferinden ayrılıp, Güney Sudan'ın uçsuz bucaksız düzlüklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hedefimiz, Afrika'nın en büyük milli parklarından biri olan Boma Ulusal Parkı. Burada, vahşi yaşamın tüm ihtişamıyla sergilendiği bir dünyaya adım atacağız. Boma Ulusal Parkı sayısız canlı türüne ev sahipliği yapıyor. Filler, zürafalar, zebralar, antiloplar ve daha birçok hayvan bu uçsuz bucaksız topraklarda özgürce dolaşıyor. Park aynı zamanda nesli tükenmekte olan beyaz kulaklı kop ve göçmen kuşlar için de önemli bir yaşam alanı. Safari aracımızla parkın derinliklerine ilerlerken sanki zamanın durduğunu hissedeceksiniz. Etrafımızı saran uçsuz bucaksız düzlükler yalnızca doğanın sesleriyle dolu. Güneşin doğuşunda ufuk çizgisini turuncu ve pembe tonlarına boyayan manzara karşısında büyülenmemek elde değil.
Boma Ulusal Parkı, doğa severler ve fotoğrafçılar için gerçek bir cennet. Burada vahşi yaşamı doğal ortamında gözlemleme ve unutulmaz anılar yakalama fırsatı bulacaksınız. Yolculuğumuza Güney Sudan'ın güneydoğusunda, Uganda sınırında yer alan Nimule Ulusal Parkı ile devam ediyoruz. Nil Nehri'nin kıyısında uzanan bu yeşil cennet, zengin biyolojik çeşitliliğiyle göz kamaştırıyor. Nimule Ulusal Parkı, sık ormanları, yeşil çayırları ve Nil Nehri'nin oluşturduğu sulak alanları ile farklı ekosistemlere ev sahipliği yapıyor. Bu çeşitlilik, parktan zengin bir bitki örtüsü ve hayvan çeşitliliği sunuyor. Parkta filler, bufalolar, timsahlar, su aygırları ve çeşitli maymun türleri gibi büyük memelilerin yanı sıra rengarenk kuş türleri de gözlemleyebilirsiniz. Nimule Ulusal Parkı özellikle kuş gözlemcileri için gerçek bir cennet. Nil Nehri'nde tekne turu yapmak, parktan farklı bir perspektiften keşfetmenizi sağlayacak. Nehir kıyısında dinlenirken, timsahların güneşlenirken ve su aygırlarının suya dalarken izleyebilirsiniz. Nimule Ulusal Parkı, doğayla iç içe, huzurlu bir kaçamak arayanlar için ideal bir destinasyon. Chapter dört, Sut Bataklığı, Dünyanın nefes alan bir harikası. Şimdi Güney Sudan'ın kalbinde yer alan, dünyanın en büyük bataklıklarından biri olan Sut Bataklığı'na yolculuk ediyoruz. Bu uçsuz bucaksız sulak alan, Nil Nehri'nin taşkınları sonucu meydana gelmiş ve eşsiz bir ekosistem oluşturmuştur. Sut Bataklığı sadece Güney Sudan için değil, tüm dünya için hayati öneme sahiptir. Bu bölge, sayısız canlı türü için yaşam alanı sağlamaktadır. Göçmen kuşlar, balıklar, timsahlar, su aygırları ve çeşitli bitki türleri bu olağanüstü ekosisteme bağlı olarak yaşamaktadır. Sut bataklığını keşfetmenin en iyi yollarından biri, geleneksel bir kano ile nehirde yolculuk yapmaktır. Suyun üzerinde sessizce ilerlerken, bataklığın büyülü atmosferini hissedecek ve eşsiz güzelliğine tanıklık edeceksiniz. Ancak, Sut bataklığı aynı zamanda hassas bir ekosistemdir ve korunması büyük önem taşımaktadır. Bölgedeki yaşam Nil Nehri'nin su seviyesindeki değişimlere bağlıdır ve iklim değişikliği gibi tehditlerle karşı karşıyadır. Yolculuğumuz sırasında Nil Nehri'nin kuzeyine doğru ilerleyerek tarihi önem taşıyan bir durak olan Gondokoro Adası'na ulaşıyoruz. Bu küçük ada, geçmişte köle ticaretinin yapıldığı bir liman olarak biliniyordu ve acı bir tarihe tanıklık etmişti. Ancak Gondokoro Adası sadece geçmişiyle değil, aynı zamanda doğal güzellikleriyle de dikkat çekiyor. Nil Nehri'nin ortasında yeşeren bu küçük cennet, huzurlu atmosferi ve eşsiz manzaralarıyla ziyaretçilerini büyülüyor. Adada yürüyüş yaparken Nil Nehri'nin sakin sularının ve yeşil bitki örtüsünün tadını çıkarabilirsiniz.
Gondokoro Adası aynı zamanda önemli bir arkeolojik alandır. Adada yapılan kazılarda geçmiş uygarlıklara ait kalıntılar bulunmuştur. Bu kalıntılar bölgenin zengin tarihi hakkında önemli bilgiler sunmaktadır. Gondokoro Adası'na yapacağınız bir gezi, hem tarihin derinliklerine bir yolculuk yapmanızı, hem de Nil Nehri'nin sakin güzelliğinin tadını çıkarmanızı sağlayacak. Güney Sudan'ın kuzeydoğusunda, Etiyopya ve Kenya sınırında yer alan Kidepo Vadisi, nefesen manzaraları ve zengin vahşi yaşamıyla bilinen bir doğa harikası. Burası, gerçek anlamda dünyanın gürültüsünden uzaklaşmak ve doğanın sessizliğine kendinizi bırakmak için mükemmel bir yer. Kidepo Vadisi'nin en çarpıcı özelliklerinden biri, uçsuz bucaksız savan otlakları. Bu otlaklar, zürafalar, zebralar, bufalolar, filler ve çeşitli antilop türleri gibi birçok hayvana ev sahipliği yapıyor. Şanslıysanız bu hayvanları doğal ortamlarında gözlemleyebilirsiniz. Vadide yürüyüş yaparken bölgenin sessizliğini yalnızca kuş sesleri ve yaprakların hışırtısı bozacak. Yemyeşil ağaçların gölgesinde ilerlerken kendinizi tamamen doğanın kucağında hissedeceksiniz. Kidepo Vadisi aynı zamanda çeşitli kuş türlerine de ev sahipliği yapıyor. Burada rengarenk papağanlar, kartallar ve diğer egzotik kuş türlerini gözlemleyebilirsiniz. Kuş gözlemcileri için gerçek bir cennet olan bu vadide unutulmaz anılar biriktirebilirsiniz. Yolculuğumuza Beyaz Nil Nehri'nin kıyısında yer alan ve ülkenin en büyük ikinci şehri olan Malakal ile devam ediyoruz. Malakal, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle dikkat çeken bir şehir. Şehir, geçmişte önemli bir ticaret merkeziydi ve bu önemli konumu nedeniyle çeşitli kültürlerin etkisi altında kalmış. Bu etkileşim Malakal'a özgün bir kültürel kimlik kazandırmış. Malakal'da gezilecek yerler arasında tarihi çarşı yer alıyor. Çarşıda yerel halkın el yapımı ürünlerini, baharatları ve giysileri bulabilirsiniz. Çarşı, şehrin canlı atmosferini hissetmek için ideal bir yer. Malakal aynı zamanda Beyaz Nil Nehri'nin güzelliklerini keşfetmek için de harika bir başlangıç noktası. Nehirde tekne turları düzenleniyor ve bu turlar sırasında Nil'in eşsiz doğasını yakından görme fırsatı bulabilirsiniz. Malakal'ı ziyaret ettiğinizde yerel halkın sıcakkanlılığı ve misafirperverliği karşısında etkilenmemek elde değil. Bu şehir, Güney Sudan'ın otantik yüzünü görmek isteyen gezginler için ideal bir durak.
Yolculuğumuz bizi şimdi Güney Sudan'ın güneybatısında yeşil tepelere yaslanmış bir şehir olan Wau'ya götürüyor. Wau, tarihi ve doğal güzellikleriyle dikkat çeken, huzurlu bir atmosfere sahip bir şehir. Wau'nun en öne çıkan yapılarından biri, şehrin tepesinde gururla yükselen Wau Katedrali. Bu etkileyici yapı, şehrin silüetine damgasını vuran bir mimari harikası. Katedralin iç mekanı ise ziyaretçilerini huzurlu bir atmosfere davet ediyor. Wau, aynı zamanda doğa severler için de birçok fırsat sunuyor. Şehrin çevresindeki tepelere yapacağınız yürüyüşlerde, nefes kesen manzaralar eşliğinde doğayla baş başa kalabilirsiniz. Yemyeşil ağaçların gölgesinde ilerlerken kendinizi tamamen doğanın kucağında hissedeceksiniz.